I'ma light this shit up.
Geliyor.
Nova'ya bir 20 kişi atladı lan.
Beyler benim bilgisayar kara kare çalıştığını söylemiştim size oyun başında değil mi?
Yo. Kare kare mi?
Evet. Berke Mert de biliyor. Hasan'a da söyledim de sen duymamışsın muhtemelen.
Hangi karelerden?
Kanka bildiğimiz 20 FPS'te yani bir kare. O kadar berbat.
Kareden kareye fark var değil mi?
Ama yine iyi oynuyoruz ya. 20 FPS olsa
83 83 FPS 44 MS.
Benim 84 FPS 48.
benim de 20 FPS, benim de 48 MS.
Geç kalmışım abi. Niye söylemediniz?
Geç kalmadın ya. Tam zaman.
MS'imle FPS'im yer değişse keşke.
Berko sen 90 FPS yapman lazım.
Ya bak FPS.
Bir atayım ben sana bir ara da.
Onunki 90 FPS. Hasan ben yaptıydım.
Görüyor musun peki? Yaptın mı?
90'ı görmüyor. 90 FPS'i silip tekrardan yükledik güncellemeden sonra.
90'ı kimse görmez. 80'lerde gezer.
Bunlar falan. Ben 88.
Yani 3070 TUF bile maksimum 87 görüyor.
Olmuyor işte. 45, 50.
86 görüyor.
Abiler iki kişi geliyor.
3070'ten bahsediyorum.
Iron hangarlara girin. Girin abi hangarına.
Ama ben en son hangarı alıyorum.
İkili geliyor.
Şu.
İkili geliyor.
Üçüncü hangarı alıyorum.
Şunlar böyle bana doğru bir gelsinler.
Oğlum beni yalnız bırakmayın lan.
Orta hangardayım.
Tamam.
Seni kahretsin.
Yok.
Silah yok diyeceksin değil mi?
Burada UMP var. UMP var. Artık iki tane.
Aha. Hepsi önümde yamyam gibiler.
Hasan'a gidin. Hasan'a gidin. Hasan'a gidin.
Nasıl gidelim? Silah yok.
M16 var.
Allah Allah Allah. Şurada UMP var iki tane.
Tamam sakin.
Dur yanıma adam geldi. Pompalı buldum.
O baygın.
Silah yok mu ya?
UMP var işaretlediğim yerde bak.
Abi gelsenize bana.
İlk benim çıktığım hangarda geliyoruz, 90 metreyim sana.
Geldim ben de. Hasan nerede adamlar? Hangar mı?
Kişi orada.
Geldim. Geldim. Bekle Hasan beraber. Araç.
Aynen beraber. Önden gitme.
Araç. Araç. Murat yürü yürü Murat yürü.
Geldiniz mi?
Araba geldi. Araba geldi.
Araba gidiyor.
Geliyorum.
Adamlar çıktı. Adamlar çıktı. Dikkat et.
Geliyorum.
Bir canla sıktım adama.
Hasan abi kaçın kenara.
Mermim yok lan. Mermim yok mermim.
Aldım.
Berke Mert beni kaldır.
<laughs> Allah'ım yarabbim vurun.
Adama bir canla sıktım ve baydım adamı ya. Bir canla.
Oğlum mermi yok Hasan. Ben son mermiyi sıktım adama. Ne 7.62 var ne 5.56 var.
İşte bende de
Hasan burası bitti değil mi? Başka yok herhalde burada.
Bu taraf bitti. Arkadakileri aldınız mı siz?
Yok onlar kaçtı.
dur şunları bir lootlayalım da mermimiz yok. İşaret fişeği buldum beyler.
Var hala. Benim hiçbir şeyim yok. 556 var mı? 762 ya da.
Var var.
Gerçi alan değil, salla hemen.
Var.
Alan değil, salla hemen. Salla Murat.
Arkadakiler ne oldu?
762 atsana dayı. Sıfır bende.
Bir şey soracağım gençler. Arkadakiler ne oldu?
Abi onlar eve gitti.
Arkadakileri ben görmedim.
Arka garaj var ya, oraya doğru gitti. Hasan gördüm onları.
Orada mı hala?
Ha karşıya gitti. Sıktık kaçtı adamlar ya.
Bir şey soracağım. Kiti olan varsa bana bir verebilir mi?
Vallahi bir tane buldum ben de baktım şimdi.
Beyler.
Adam hangar.
Sıkıyorlar sıkıyorlar. Dur dur burada değil. Burada değil ha şurada.
Tamam.
Nereden sıkıyor adam?
Benim mermim yok yalnız, sıfır.
Ben vereceğim sana Berke Mert.
Göremedim.
Al. Bütün mermimi sana verdim.
556 değil, 762 var. 556 değil.
Adamlar nereden sıkıyor?
Ver.
Al Berke Mert 33 tane. Bende de kaç tane? 20 tane kaldı.
Murat, Murat, Murat nereden sıktılar dostum? Önce onu temizleyelim.
Görmedim abi. Berke Mert alsana 7.62.
İşaretledim.
Ses sıkmıştı.
Kiti olan var mı?
Yok kanka. Hangarları siz baktınız değil mi?
Sıkıyor hala. Sıkıyor hala. Adamları gördünüz değil mi Hasan?
Görmedim abi ben de. Arka hangarda ne olduğunu.
İşaretledim ben.
Şu an görüş yok. Tüm
Evet.
Abicim
şahıstan bakıyorum. Adamlar sıkıyor. Bir şey söyleyeceğim.
25
Ben duvar arkasındayım. Beni dinle abi. Ben duvar arkasındayım ve bana ısrarla mermi sıkıyor. Bak şu an duvar arkasındayım.
Kanka
Görünmüyorum.
ya bırakın orayı, bırakın.
render'dır.
Lootunuza bakın. Gelirlerse hallederiz. Gelmezlerse oradan bizi öldürmezler.
Abi vuruyorlar ya.
Tamam kanka rahat ol.
Yakın oyna, yakın oynama dostum.
Gel bana gel.
Uzak oyna, gel gel buraya.
Bana gel kanka. Etrafta adam var mı yok mu bilmiyorum şu an. Ses kasamıyorum kanka. Sakin.
Geliyorum oraya doğru. Aynen. Lootumuz zaten yeterli değil savaşmak için. Dürbünle bir şey de yok.
Berke Mert orada loot yapma Berke Mert. İndirmesinler.
Aynen aynen. O fişeğimiz geldi.
Alın abi fişeği kim attıysa alsın.
Bak dostum bak, al bir şey.
Bakacağım fişeğime. Burada sis mis var mı ya?
Bot mu adam mı?
Bot bot bot. Botçum bir M400 verirsen sevinirim.
O hangarlara girdiniz mi? Abi 5.56.
Ya al sana.
Abi.
Abi bu adamlar çok fena sıkıyor ya.
Hasan hangarları tamam Hasan.
Çıktı drop'tan.
AVM artı şey daha çıktı da onu görmedim ya. Adamlar çok fena sıkıyordu.
Kanka değişelim AVM'yle. SKS vereyim.
Bu güzelliği kimse yapmaz bak ha.
Tabii tabii, çok büyük güzellik.
<laughs>
Oğlum kasıyor senin bilgisayarın zaten.
Ne yani, kasıyor diye AVM kullanamaz mıyım? Bundan mahrum mu kalayım?
Vur lan karşıdaki adama. Hadi.
Her dürbün anında indireyim.
Dürbün var oğlum zaten. <laughs> Dürbün yok bende de.
Eee
Kanki önemli olan dürbünsüz vurmak.
Tabii.
Skopsuz. No, no scope.
Tabii.
Beyler işimizi bitirelim gidelim. Onlar oraya lootlayıp basacaklar bize.
Aa bende 2x varmış lan.
Kanki Scarlet'e AVM'ye değişebiliriz.
Bende de var Scarlet.
<laughs>
Ben Scarlet'i aldım. M4'ü bıraktım.
Nereye bıraktın lan?
Saçmalama lan.
Burada abi.
M4'ü bir alırız oğlum sen. <laughs> Ali abi M4'ü AVM peşinde koşarken M4'ü unuttuk.
Neden? Çünkü şey ya, o dropta bir tane daha silah vardı da onu görmedim ya. Ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası.
M200, M200 almadım.
M200 mü? Ha tamam.
Almadınız mı?
Hasan senin silahın Hasan.
mı?
Al al Hasan al.
Tamam ben alıyorum. Tamam o bende.
Dürbün bulursam o adamları indiririm. Ama bulursam tabii.
Kanka o adamlar sende.
Sola var.
Çöp şu an. Dürbün de yok. Mermi.
Tamam, 4x buldum. Tamam.
Evet Muratçım. Sıra sende. Aç yargı modunu.
Hadi bakalım.
Yargı modunu açtım. Şu an geriye sadece adamların yeri ve bir tane kite ihtiyacım olduğunu belirtirim.
Oldu istersen <laughs> bir seni oraya götürelim bir de.
Sonra 9. şart.
Oğlum ne var? Bir kite ihtiyacım var.
Sorun değil kanka, gel sargı vereyim.
İki kite AVM.
<laughs> Vay arkadaş ya. Bizim ekip ne bu kadar pazarlıkçı oldu ya.
<laughs> Açız oğlum aç aç. <laughs>
Abi.
Al sana yargı. <laughs> Ben sana dedim birader SKS vereyim diye.
Oğlum
Sen görüyor musun SKS'nin yeteneklerini?
adamları görmüyorum ki ben şu an.
Hasan dikkat edebilecekseniz ben şöyle üçlü hangarlara bakıp geliyorum.
Adamlar nerede?
Adam burada. Saklandı, eve gitti. Ah lan AVM'li. Ah lan AVM'li. Nerede lan şu drop? <laughs> Neredesin lan? M200 alayım da. Karneyi bırakacağım drop'a.
Ya niye uzatılmış varken başka şey alıyorsun ya?
556'ları sömürmüş.
Valla 5'e benim de kısıtlı.
Bende de az. Benim zaten mermi sıkıntım çok büyük.
Başka fişek yok mu?
Ben de arıyorum.
Düşman görüldü atıyor Allah'ım ya. Runik'ten çıktıktan sonra ayarlayamadım.
Burada 556'lar var.
Topla bana topla. M200 var bende. Adamı rushladım.
Ne ara? Karşıya mı geçtin sen?
Evet.
Bayılırsan nasıl yetişeceğiz?
Ne yapacaksınız kanka orada? Orası bitti. Yani mecbur adamları vuracağız.
Oğlum giderken söylesene, beraber gidelim işte. Bak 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 bak, uzaktan sıkıyorlar.
Takip et kanka oyunu.
Dikkat.
Sana sıkıyorlar herhalde. Bana hiç sıkmadılar.
Pezevenkler herhalde arabayı
Oğlum sen neredesin
Benim lan
bizimki tamam.
ki ya?
ben.
Yan yana durmayın.
Abi kitim yok ya. Bu nedir ya?
Murat, Murat hadi Murat seni bekliyorum Murat. Hadi arabaya deniyor. Atla atla.
Bunlar nereden sıkıyor abi? Ben şu an onların bölgesindeyim. Ses gelmiyor buradan yani.
Abi şuradan sıkıyorlar bak, işaretliyorum. Bu taraftan bir yerden.
Buradalar.
Bu taraflardan mermi geliyor. Bak arkadan arkadan, evden evden evden.
Burada burada. Burada burada.
Bana bir açı ver. Ben gerçi 4x.
Ayak sesi var, bir dakika. Bir dakika Murat.
Ay, yakın. Duvarın arkada. Bitirecek.
Bilemez.
Sen nasıl bir oçsun ya? Öldüm ben. Bana koşmanız lazım. Koşabilirim.
Belediye Hasan canı yok. Hasan canı yok.
Ben Berke Mert'e koşuyorum. Siz oraya bakın.
Ben
Öldüm ki.
Adam var bende.
Öleceğim galiba.
Dur yetişiyorum. 38 metre. Silahı bıraktım.
Aa!
Hasan yukarıda mı?
Adam bize bakıyor.
Ayak.
Arkada.
Hangi adam? Ha.
Allah kahretsin ya. Ali abi gel.
Gerek.
Geldim.
Geleceğiz, bekleyin.
Buradan gel abi.
Ben de geliyorum oraya. Canım yarım.
Hasan karşı evde gördüm adamı.
Tamam.
Geliyorum.
Bunları bitirelim.
Abi Ali abi konum verebilir misin?
Bu kadar sık.
Adam ne tarafta?
Ben konum atamıyorum dostum. 5 yönü.
Yok yok, yön olarak. Yön olarak. 5 yönü mü?
5 yönü 5 yönü. Bomba attılar, bomba attılar.
Tamam.
Hasan bomba attılar.
Evde mi? Gördüm. Ver lan kafanı.
Yan lan ipne yan.
Ben görsem.
Hallettim. Ana kızmış tamam.
Tamam.
<laughs> Acıdım valla.
Oğlum sargı bezi falan varsa ondan alayım, bir şeyler varsa yarım canla dolaşıyorum. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz, unutmayın beyler.
Bakın kanka ben buluta gidiyorum sadece.
M24 mü? Ver yeğenim ya.
Çattı.
Hasan.
Kanka.
Bak. İkincisi olmaz ha. Al bunu. İkincisini dersen vermem.
<laughs> Al o zaman SKS.
Araç geldi.
İlgileniyoruz. Nereye geldi?
Lan öl. Kaç M4 diyeceksin daha. Arkaya gitti de canı az.
Hayır.
Burada 4-3 var.
Canaz, canaz. Bir
Araba
Evet alacağız mı?
buggy, oğlum buggy geldi.
buggy geldi. Açıkta durmayın. Ananı sikeyim ya Allah. Buggy geldi şu evin arkasında, işaretlediğim evin arkasında.
Arka eve mi bakı geldi? Tamam kanka. Şey nerede? Araç. Dörtlü araç.
Hani
Buggy çalıştı.
Ben şurada bir kit basayım da.
Ev baygın. Ev baygın.
Rush yapalım o zaman ama ev kaç kişi?
buggy.
Eve geçti kaldıracak, basıyor muyuz? Ama açığız ya.
Burada.
Açığız, açığız.
Kaçık.
İki kişiler, üç kişiler kanka onlar. Sakin ol.
O zaman çıkmayayım.
Tamam kaldır beni.
Hasan'ı kaldırabiliyor musunuz?
Kaldırdım.
Yanındayız onun.
Yapma be.
Yapma.
Adam
Tam arkadalar. Arkadalar.
Sisleyeyim mi?
işte.
Sisle sisle. Sisle.
Dur seni tutayım.
Baygın size koşan. Size koşan baygın.
Tamam ben hallettim onu.
Tamam, hepimiz buraya gelmeyelim. Ben şu setlerin arkasına geçiyorum hızlıca.
Bitirme abi, bitirme.
İkinci ya bitir.
Abi gerek yok, bitsinler ya.
Aynen öyle. Biz onlar bitirdi hep.
Beyler 2 kaldılar. Basıyor muyuz?
Araç yok abi, nasıl basacağız?
Ev iki kişi.
Adam karşıda.
Aydım bir tane daha.
Diyeceğim ama kaçıncı cam basışım bu ya. Evin içinde, evin içinde. Kırmızı evin içinde.
O da baygın.
Tamam bir kişi kaldı. Arkadaşını kurtarmaz.
Ay yarım canla koşacağım ya.
Bu da gitti. Başka?
Evet. Başka?
Yok mu devamı?
Arkadan sıkıyor abi.
Hepsi öldü.
Bir adam var abi yerlerde. Dikkatli olun.
Bunu da öldürdüm. Hepsi bitti.
Kendi mi öldü, sen mi öldürdün?
Ya niye?
Bitirme diyor, o yüzden söyledim ben işte. Adamların bittiğini bilemiyoruz.
Ya niye SKS alıyorsun ya?
Bana 556 bırakın. 200 var bende.
Var mı?
Beyler beni 2 saniye bekleyin. Ping yaptı bugün.
Bir şey söyleyeceğim.
Pink yaptı ya. Allah kahretsin ya. M24'ü bıraktı.
Şu evde sanki ben bir şey gördüm gibi.
Geldi. Evet, oradan baydılar Hasan abiyi de.
Kimse...
Arabayla gitmemiz lazım.
Geldi o adam buraya geldi.
Geldi mi?
Adam bu gruba dahil oldu.
Bitirdik onu ya. Onu bitirdik ya.
Atla abi.
Ben de aldım abi.
Arabaya bin abi sen. Sen kapat aç.
Bekle binmedi.
Bin bin bin. Murat aşağı atla.
Hasan 968'i MS bağladı. Otomatikte kaldı. Öyle. Bir girişik yapıyorum ben. Beni dikkat edin.
Tamam arabada saklayacağız seni.
Drop bulursak bir AVM çekelim bana ya.
Oğlum kullanacaksan vereyim, ben idare ederim.
Yok yok.
Bana bir kar ver.
AVM yok mu senin?
Kar da olur benim için. Fark etmez.
Ben şimdi Ali abiye bir kere drop silahımı verdim. Bir de sana vereyim. Bir de Berke Mert'e de veririm. Ondan sonra tamam abi. Bir daha kimse benden AVM istemesin.
Oo yeter. Ona bir daha ver. Herkese veriyorsun.
Yeah dostum.
<laughs> Bana da ver.
Veren veren amına koyayım. Ortalık kerhaneye döndü diyor. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Drop sağda. Ali abi gelince kadar şu araçta kalsın. Gezin bakalım.
Ezin bakalım bir de şey için enerji falan için abi canlarınız yarım duruyor bak.
Oyunu
Bir tek benim full.
benimki nasıl lan? Full mü benim?
Benim full Ali abi.
Full full.
Ben içtim.
Kuş bulan söylesin ya. Ben bir şarjı
Ben düştüm. 3 işte.
Ne istiyorsun?
uzatılmış.
Ha, yok bende.
Uzatılmış bende yok.
Bende olamaz zaten. M200 var. Zaten uzun. Hepinizden uzun benimki.
<laughs>
Bayağı bir uzun.
<laughs>
Ya orada güzel loot vardı.
M4 dipçik var burada.
Aldım bilmiyorum.
Bende şey yok. İlk yardım kiti yok fazla.
Ya niye böyle yapıyor ya?
Bende bir tane var ilk yardım kiti.
Ali abi modemi kapat aç istersen. Biz bekliyoruz. Alan var.
Tamam. Tamam tamam oldu.
Oo, yelek birisi yere değiştirmiş. Yaralıymış. 3 sandım, ne güzel tertemiz sandım.
İşte dedim çok hasar.
Çıtır hasar kanka, bir şey olmaz o ya.
İşte hasarlı aynı.
Nasıl çıtır hasar? Canı 80.
Tamam işte çıtır hasar.
3 seviye lan bu.
Çıtır hasar deyince böyle oluyor bizde.
Bendekinin bile 190.
At üstümüze. Please. Please.
Benim 160 benim yeleğin canım.
Hadi istiyorum lan.
Atmadı.
Oğlum at lan. Sıkınca atar.
Attı lan.
<laughs>
Hasan, drop'a gidek mi ya?
Yalnız ses yaptık.
Kanka bu kenarına gelecek yani. Dört tarafı açık olacak galiba. Buradan
Ben gidiyorum, siz gelmeyin abi.
70 metre. Drop çok tarafında şurada.
araç geldi, gördünüz değil mi? Bilmem farkında mısınız?
Tamam döndük, hadi dön. Şimdi ölürüz, bir şey olur.
Hayır, cover alın abi.
Güzelim oyunu mahvetmeyelim.
Cover alın. Cover alın, adam suyun içinde çıkacak şimdi.
Karşısında.
Bu kadar. Tamam zaten gene. Tamam gideyim.
Yok, arabayla gideceğim. Ama Ali abi var arabada.
Oğlum arabada araba var.
Tamam.
Çalım.
AVM çıkarsa. Abi o şey karşıya düştü ya.
Ya karşıya düşecek diye işaretledim hatta.
Adam bile suya atladı.
Öleceğiz var ya.
He?
Ben gitmeyeceğim, seni koruyacağım.
Tamam beni koru. Ben gidip geleyim hemen. Hızlıca.
Kahretsin. İçeri girmem lazım.
Sis atacağım.
Red zone var.
Suya düşüyor mu Rezon?
Düşüyor.
Aa,
Bir düşüyor böyle.
bir de suda ölürüm. Yok olurum.
Denize kaya atmış gibi fışkırıyor.
Uzatılmış adamdan buldum.
O adam mıydı be?
Kadın mıyım?
Ya M249 var ya. Sokayım böyle işe.
Sesim boşa gitti.
Ali abi hadi Ali abi.
Ben Discord'dan da düşmüş.
Kimler gidiyor? Oğlum alana düşsem var ya kimse yetişemez bana.
Ananı sikeyim.
Yetişirim ben.
Ya ben gene Red Zone'a. <laughs> Herhalde bak Hasan biraz önce Berke Mert'le iki oyun oynadık.
Çabuk çabuk tut tut tut. Berko tut. Hızlı bitiyor canı dur.
İki oyunun bir tanesinde Red Zone'a düştüm.
Eyvallah ben gidiyorum kanka. Çok hızlı gidiyorum.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Evet.
Yetiş! Çabuk!
Gençler ses geliyor mu?
Red Zone'a düştüm ben abi.
Bunda.
Geliyor abi geliyor.
Bana gelsene biraz. Allah Allah.
Ya benim aşağıda internet bağlı göstermiyor ama buraya bağlanmış. Nasıl oluyor bu?
Orası güzel görünüyor abi.
Hadi Allah Berko.
Tek giriyor.
Modemi söktüm taktım, internet bağlantısı yok Hasan.
O zaman senin daha tam düşmemiş. Port ayarlanıyor. Portun olmayınca işte böyle oluyor abi. Kanal başka yerde ya.
Alana gitsek mi?
Şebekeler dengesiz geliyor.
Anlamadım ki dediğini ya. Sesin kısılıyor bir daha geliyor.
Port diyorum. Başka yerden bağlandı ya sana işte. Tam sağlıklı olmuyor internet. Sen biraz zaman alır. Tam rayına oturmuş.
Modem kendine gelmedi herhalde daha ya, bir bakayım.
8 ve 6 değişecek var mı?
Olur. Gel.
Bugün yaklaşık 5 oyun oynadım. İkisinde Red Zone'a düştüm ya.
Saçına bak şu an. Yavaş yavaş yap.
Beni hala oyunda gösteriyor mu? Geldi.
Evet, oyundasın.
Hayır abi. Şu an görünmüyorsun bende.
Çünkü beni aşağı lobi yattı galiba. Hazır şey gözüküyor.
Tabii misin? Arabadasın sen abi şu anda.
Bakalım oyuna giriyor. Galiba beni oyuna almayacak.
Arabada. Arabayı internete saklıyorum.
Maça tekrar girmek ister misin diye sorar ya.
Kimi zaman lobi atıyor. Uzun süre şey yapmadığın zaman diye şey geliyor.
Benimki adam
Adam mı var?
ne durumda dayı?
Araç var orada.
Ha?
Kasma ne durumda? Kasıyor mu?
Basıyor tabii oğlum. Adam var şurada beyler.
Ben bilmiyorum adamlar.
İşaret.
Şu eve girdi.
Tamam.
Yokuştan o eve doğru indi. Dikkatli olun, oraya açık vermeyin.
Bilmiyorum kanka.
Bayağı kastı.
Araç da üstüme gelecek galiba. Ekipleri var.
Uzun süre hareketsiz kaldığın için anomaliye yönlendirildim.
Tamam. Sıkmayalım da sıkmayalım.
Size geliyor. Adam size geliyor.
Mecbur sıkacağız.
Yanındayım Hasan abi.
Beni attı oyun.
Öldüm zaten Ali abi.
Ali abi şu anda öldün abi.
Adam bitirdi.
Kimi benim bitirdi.
Şimdi bitirdim. Araba direkt senin üstüne doğru geldi. Biz öndeydik. Onların baygınları var ama şey. Gidiyorum yanına.
Ben sizi izleyeceğim.
Baygınlarını da ben bitirdim birader. Onlar Ali abi bitirdiği için.
Şu arabaya koştu biri. Solda da ekip var yalnız, açığız onlara. Hangara dikkat.
Babacım buradayım kızım.
Ev çatı. Atladılar.
Atladı atladı. Lan o kadar vurdum be.
İki tane aldım ben.
Bir tane
Hepsi mi öldü?
biraz. Evet.
O kadar vurdun da ben de vurdum bayağı.
Hepsi öldü mü şu anda?
8 var. Hepsi öldü.
Aşağıda adamlar var. Evlerinde.
Adamlar nerede dedin?
Allah.
Aşağıda bir yerde.
Bir yerden sıktılar ama. Geliyorlar. Rushlıyorlar.
Helal.
Sen bir daha kalkma.
Girelim mi?
Oğlum ben de renderlanmıyor mu?
Onu bitirdi.
Ben göremiyor muyum?
Ağaç arkası bir tane.
Öldü.
Ağaç arkası.
Heh, tamam. Açık vermeyelim oraya.
Ya bu düşman görüldü ayarların içerisinde. Nerede arkadaş ya? Bulamadım ya.
Abi düşman görüldü. Öne al. Vurun gücün önüne al diyorum ben sana.
Biraz aşağı kaydıracağım.
Aynen öyle. Hepsi o kadar.
Drop almışlar buradan.
Şey Hasan aldı onu.
Tamam. Da gerek. Güzel.
Hasan iyi iş yapıyorsun AVM'ler.
Devamı yok.
Seni gidi seni.
Devamı.
Aha.
Bir çatı var. Güzel.
Çatı mı?
Tepe demek istedi.
Tepe bitti.
<laughs> Alıştık çatıya artık.
Bir tane kaldı. İki tane daha var. Nerede bunlar? Burası temiz. O adam oradan sıkına göre temiz. Bu adam burada bir yerde. Bu iki kişi.
Diyorlar mı acaba? Su tarafında da olabilir.
Neyse çok açıkta leylek gibi geziyoruz. Bir yerlere girelim. Bir cover'ımız olsun.
Alsak mı?
Abi alanın göbeğindeyiz.
Kanka eve gir de çok açıkta olursak avlanırız.
Arka hangarlardaysa sıkıntı. Önce oradan gelecekler. Burada önümde.
Geldi.
Gel.
Cana bak.
Vur vur vur. Tek adam. Oğlum ne yapıyorsun arkada? Adam kaldırma, vur vur.
Oğlum o kadar vurdum, bana niye şey vermiyor ya? Adama full ben sıktım ya. Sen tek tek sıkıyorsun.
Oyun bana kill vermiyor.
Avukla bütün mermimi boşalttım. Sonra beni verdim. Hasarımı göreceğiz.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.